Merhaba arkadaşlar. Gaming Life'den herkese merhaba. Ben Berkan.
Ben Mert. Yeah.
Şunu yapma.
<laughs>
Minecraft modern şehir yapımı sürüyor. Hatta bayağı bir uğraşıyoruz. Bayağı bir gelişme var. Bu ne lan? Bu beyaz şeyi sen mi yaptın? Ha şey, tamam.
Hangi?
Size ilerlemeleri göstereceğim. Uzun zamandan sonra yeniden bir modern şehir yapımı için video çekiyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi müzik diski satan bir marketimiz var.
Market.
Oğlum ben sana buraya şey koy demedim mi?
Ne?
Jukebox ve nota bloğu falan böyle.
Koydum abi, şey kırmıştır. Geri zekalı.
Neyse boşver. Burada end portalı var. Burada da nedir? Artı sizin için bir ayrıcalık düşündük. İncelik.
Hayır.
Yandığınız zaman gelip suyun içine atlayabilirsiniz rahatlıkla. Bu Mert'in tasarımı. Forma. Boyanan leather kıyafetlere yeni öğrendi. Hırs yaptı.
Ben mi yeni öğrendim?
Evet.
Öğreten sana benim zaten.
Emin misin?
Hayır. Mert'im ben.
Tamam. Böyle bir tasarım yaptı. Bu nereden çalıntı? Benim enchant yerimden çalıntı. O öyle başladı. Bunu yaptık. Bu yemekhanemiz. Buraya otomatik kapı yapacaktık. Ne zaman yapacağız hiç haberim yok. Yemeklerimiz burada. Zaten yemekhanede ne olacağını tahmin edebiliyorsunuz herhalde gerizekalı değilseniz. Evet. Bunun ne olduğunu biliyorsunuz umarım.
Fener abi.
Hayır oğlum. Tamam fener de. Bunu ben feneri nasıl kullanacağımı biliyorum diyenler var. Ama hani bildikleri tek şey altına demir, altın, elmas ya da zümrüt bloğu 3'e 3 dizdiğinizde ışık çıkartıyor diye kullanılıyor diye bilenler var. Bir de feneri kullanmayı biliyorum sanıyorlar. Fenerin kullanımı böyledir. Şimdi
Aa, öyle de bir kullanım var ama.
öyle de bir kullanımı var da o zaten o sadece şey için ama tam, tam kullanımını bilmiyorlar.
Ha, öyle öyle de yani.
Böyle bir şey olduğunu bilmiyorlar mesela. Fenere şu ilk demir blok katını koyduğunuzda şu ikisi açılıyor. Speed ve Haste. Haste diyor. Speed, Haste. Altın blok katını koyduğunuzda resistance ve zıplama desteği, jump boost. Elmas blok katını koyduğunuzda güç veriyor. Strength alabiliyorsunuz. Bunları zümrüt, diamond, altın ve demir bloğuna göre. Hani kat kat. Hep bunları altın külçe ile alabiliyorsunuz. Konuşamadım lan ben.
Zümrüt bloğu koyduğunuzda ise iki tane güç alabiliyorsunuz. İki gücü ayrı ayrı alabiliyorsunuz ve şu anda gördüğünüz gibi yanına her yaklaştığımda bunlar sürekli 5 saniye düşüp yenileniyor. Ama bayağı bir uzaklaştığınız zaman bunlar geri doğru sayması bitiyor. Hani süresi bitiyor ve son oluyor. Yemekhaneyi falan gösterdik. Otel normalde bizim Mumble diye kullandığımız bir program var. Oradan bir arkadaş geldi ve buraya bir otel yapalım dedi. Yaptık. Artık biraz boş içi ama yine de bir girelim. Na, giremiyorum. Şöyle buna bunu kim yaptı lan? O da anahtar kalmış.
Abi fişini alsana.
Buranın ne olduğunu bilmiyorum. Abi boş ver. Merdivenden üst kata çıkalım. Bu dur dur tamam, en sonunda gösteririm.
Abi buraları göstermeden gitme.
Bu oda tasarımını ben hiç anlamadım. Hiç karışmıyorum o yüzden. Üst kat zaten bomboş. Bir de çatı katı var. Çatı katında havuz mavuz bir şeyler var. Ama öyle bir şey ki çatı katına çıkış yok.
<laughs> Ben asansör yapmayı düşünüyorum abi.
Helikopter alanı falan. Yap asansör yap. Havuz yapmışlar. Benim enchant yerimi zaten biliyorsunuz. Buraya da göstermiştik sanırım bir önceki videoda. Ortalığı kırıyor Mert. Şurada binalar vardı 3 tane gereksiz. Onları yıktık. Yenilerini yapacağız. Ve Diamond, Emerald marketlerin üstüne 2 tane büyük maden. Başka gösterilecek bir şey şu önemsiz bir şey. Bu da önemsiz.
Ne önemsiz.
Labirenti şu, abi savaş yeri, bir de senin şu bir şey çoğaltma yeri vardı o.
What the fuck? Ha.
Bir an FPS düştü. Şu labirenti göstermiştin değil mi sen önceki videoda?
Hayır.
Neyse gösteririz o zaman. Ve burası konser alanımız.
Yalnız o boğuluyor.
Benim tasarımım.
Bekleyin, ben ışık açmaya geleyim.
Mert, ışıkları açmaya git. Şurada bir çadır var. Çadır yaptık. Çadırı da gösterelim hazır yapmışken. Çadırımızın içi böyle. İki kere dolaşalım. Tam görün diye. Ne kadar gidelim.
Hadi ışıkların önüne gel.
Evet, konser alanına gidiyoruz. Tiyatro, sahne, böyle gösteri yapmak için.
Basıyorum.
Bas. Aç ışıkları. Tamam tamam, sus. Sus sus. Evet, çok güzel.
İçeri girelim. Nasıl olduğunu da gösterelim. Üst taraf böyle. Arkayı fenerle doldurmuştuk. Odada sırf bunlardan oluşuyor. Altı gösterelim sistemi. Bayağı karışık bir sistem. Ben yaptım. Mert kal orada. Buranın dışını yapmamda yardım etti. Gülücük attı ya. Gülücük saçıyor çocukcağız. Labirenti gösterecektim değil mi?
Evet.
Tamam yeter. Abi git şurayı yık ya. Vallahi bak.
Nereye be?
Şu labirentin karşısında bir yer var yani.
Bekle gideyim mi? Labirentin karşısında bir yer. Kar yapımı, sınırsız kar yapımı. Bug'a bakacaktım. Bak.
Abi saçma ya. Ne oldu lan?
Gel ama abi burayı da ben anlatayım gel.
Bir dakika, labirentin içine girdim.
Gel.
Karanlık. Burayı bitirmeye çalışacaksınız. Bitirmeyeceğim. Görmeyin. Denersiniz. Zaten haritanın yapımı bittikten sonra biz şeye atacağız değil mi?
Yani.
Abi dur. Lan oğlum dur dur. Mert.
Yeah man.
Dur.
Gel yanıma. Anlatayım şu sistemi. Gel şuraya be abi.
Abi saçma.
Abi bekle.
Vallahi saçma.
Anlatacağım.
Neyse hadi hadi.
Gel. Şimdi. Sayın izleyici. Selam.
Şöyle yapalım.
Neyse.
Heh.
Şimdi bazı kişiler chestlere pek şey yapmıyordur.
Evet.
Hani güvenmiyordur. Bazı kişiler hani kırar mırar hani şey yoksa hani bir şey yoksa. Şu sistemi yaptığın arkadaşlar eşyanızı atıyorsunuz. Yani şöyle. Sonra bunu şey yaptığınızda kapanıyor. Yani bir şekilde alamıyorsunuz yandan. Sistem bu. Hani sonra geri eşyanızı almak için yine geliyor geri. Abi şimdi başka yere.
Bu mudur?
Ne?
Bu.
Evet.
Çok güzel. Vallahi başarılı. Tebrik ediyorum. Nobel ödülü vereyim şunu.
We are the champion.
Başka gösterecek bir şey kalmadı.
Evet.
Haritanın yapımı bitince zaten bunu kanalda paylaşacağız. İndirebilmeniz için. Uzun zamandır video gelmemesinin sebebi bu. Aslında video gelecekti. Ama ben adil kullanım kotasını açtığım için Surgeon Simulator videolarını da yükleyemedim. Bitirdim onların. Bütün videolarını çektim. Onu bilmiş olun. Onları da atacağım en kısa zamanda. Ya Ağustos'a geçer geçmez atacağım. Bitiriyorum Mert videoyu.
Bitir.
Hadi kendinize iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Hep kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.